Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları. Biz de iyilikte Hazreti Ali olacağız. Biz de iyilikte Ali olacağız. Kötülüğü doğurmayacağız. Kötülüğe ümit olmayacağız. Kötülüğe karşı eğilmeyeceğiz. Kötüler değil, biz kazanacağız. Çünkü biliyoruz ki millet bizi çağırıyor. Milletimiz samimiyetimizi de gayretimizi de görüyor. Milletimiz gerçeği de yalanı da görüyor. Bu yüzden İYİ Parti yükseliyor. İYİ Parti yükseldikçe umut yükseliyor. Korkanlar olacak, kıskananlar olacak, önümüze dikilenler olacak. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne planlarlarsa planlasınlar, duymayacağız, yılmayacağız, yorulmayacağız, yıkılmayacağız. Millet davası için çalışmaya devam edeceğiz. Ve emin olun, o kutlu gün geldiğinde kazanan biz olacağız, kazanan milletimiz olacak. Biz kazanınca milletimiz kazanacak. Biz kazanınca Türkiye kazanacak. Biz kazanınca Türkiye iyi olacak.